Bugün yirmi bir Haziran Pazartesi ve maceranın ilk günü, on beş günlük serüvenimizin ilk günü. Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Çıkacağız, çıkacağız dedik ve en sonunda teker döndü. Şu anda neredeyiz? İznik tarafındayım. Orhangazi'ye doğru gidiyorum. İlk buluşma noktamız Orhangazi. Kimle yolculuk yapıyoruz? Daha önce de videolarımda söyledim. İstanbul'dan Tamer geliyor. Şu anda o da yolda. Feribotla karşıya geçmek üzeredir. Onunla Orhangazi'de buluşup yolculuğumuz başlayacak. Rotamız nasıl? İlk önce Orhangazi'de buluştuktan sonra Gemlik Mudanya istikameti üzerinden sahil şeridini devam edeceğiz. Ayvalık taraflarına. Ayvalık'tan önce işte Erdek, Turan o civarlarda gezeceğiz. İlk kampımızı muhtemelen Erdek taraflarına atmayı düşünüyoruz. Çok güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Ben çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir macerayla hayata kaldığı yerden devam edeceğim. Uzun süredir bu günü bekliyordum. Ha gideceğiz, ha gideceğiz, ha gideceğiz ve sonunda o gün geldi. Bu zamana kadar çok hayaller kurdum. Bu macerayı çok istiyordum. En sonunda yola koyulduk. Gerçekten çok mutluluk verici bir olay. Sabah sekizde marşa bastım. Bilecik, Osmaneli, İznik yaptım. Oradan Orhangazi'ye doğru devam ediyorum. Şu anda İznik'teyim. İznik sahilinden devam ediyorum. Sanırım Ege, Akdeniz yapacağız. Ee, iznimizin on beş gün süresince nereye kadar gidebilirsek, önümüzdeki yollar bizleri nereye kadar götürebilirse yol alacağız. Kamp ata ata gidiyoruz. Hedefimiz mümkün olduğunca ücretli yolları kullanmamak, genelde sahil şeridinden ve arazi kısmından gitmek ve güzel bulduğumuz her yerlerde kamp atmak. Amacımız bu. İlk gününde yağmurla başladık. Bilecik'te aşırı şiddetli bir yağmura yakalandım. Allah'tan önümde yağmurluklar vardı üstümde.
ProSev'in yağmurluklarını aldım. Ve arkamda en güzel tarafı çadırım, uyku tulumum, çantam yüklü ve onlara yaslana yaslana gidiyorum. Sanki otobüste yaslanmışsın da o derece güzel. Bakalım bizi neler bekliyor. Şu anda buluşmak üzere Orhangazi'ye doğru yol alıyorum. Orhangazi'ye geldim. Geldim ama Tamer benden önce geldi. Adam İstanbul'dan çıktı. Biz Bozüyük'ten gelemedik. Dünyanın lafını söyledi bana. Ha, vallahi dünyanın lafını söyledi. Ne bileyim ben onun o kadar erken geleceğini, bir de hesaplamamıza göre ben ondan yarım saat kırk dakika önce gelip bekleyecektim. Adam benden yarım saat önce geldi. Şu anda bakıyorum navigasyona, üç kilometre sonra birlikte olacağız onunla. Ve buluşma anı. İlk fırçamızı yedik. Ya. Hey, muhabbet güzel olacak. Tamer'cim, sana çok şeyler çektireceğim bu yolda. Evet, dümdüz devam ediyoruz şu anda. Kat kat giyindim, yeminle piştim. Altımda motosiklet pantolonu, onun üzerinde yağmurluk, üstümde de polar, tişört polar. Onun üzerine mont, onun üzerine tekrar yağmurluk. Ama ne yapayım, Bilecik istikametinde çok yağmura yakalandım. Mecbur giydim. Şimdi ilk buluşmamızda hemen soyunmam lazım. Hava tahminlerine bakalım da yağmur yoksa sadece mont, yağmur varsa montu çıkartıp sadece yağmurlukla devam etmek daha mantıklı gibi geliyor. Bunaltıcı bir hava çünkü, aşırı bunaltıcı. İlk günden su gibi kaldık. Evet. Heyecanlı ama ya. Allah çok keyifli. Yolculuğumuzun ilk safhasında ilk buluşma az sonra gerçekleşecek. Solluyoruz. Ne kadar kalmış? bir nokta yedi kilometre.
Döner kavşaktan çıkın. Ardından sağa.
Ve şu anda Tamer'i görüyorum. <laughs> Adamdan yemediğimiz fırça kalmadı. Geldim, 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 geldim.
Sen devam et kardeşim, sen hayırdır?
<laughs> Dedim değil mi? Dünyanın fırçasını yiyeceğiz diye. Abi ne bileyim ben ilk defa... <laughs> Hayır, sen bu kadar nasıl erken gelebilirsin onu anlamadım ya. <laughs> Ne haber kardeşim?
Eyvallah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız?
<laughs> Hakikaten ya, nasıl bir bağlama bu ya? <laughs> İstihap haddini tamamen açtım. Tırda.
Oturacak yer kalmamış.
<laughs>
Sen buraya mı sığdın Allah'ını seversen?
Vallahi.
Murat bile buraya sığmaz ya.
<laughs> Bendeki kıç bu kadar küçük işte. Abi şu halime bakar mısın ya? Bak bu, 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 bu. <laughs>
Beni çeker misin? Devam et aynı şekilde.
Zaten ben seni çekiyorum ya.
Bir de bana bakar mısınız? Şuraya bir bakın. Yani bir pantolon, bir tişört, bir mont.
Ya ne yapayım ya? Ya kardeşim.
Neyse şimdilik burada sonlandıralım.
Şu anda buluştuk. Tamer Bey'le dünyanın lafını yedi. Bize giydirdi giydirdi. Şimdi simit ısmarlayacak öyle. Erken gelen simidi ısmarlar. Düzce Simit Evi diye bir yer. Biraz içimiz kıyıldı. Biraz simit yiyelim, ondan sonra yolculuğumuza devam ederiz. Bakalım nereye gidiyoruz. Orada da üstümü değiştireceğim. Baba devam et gel. Hah burasıymış. Düzce Simit Evi. Video çekiyorum.
Ciddi misin?
<laughs> Simitle baş...
Ben, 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 ben resim zannettim.
<laughs> Simitle başladık şu anda.
Valla simit, simitle başladım. Ga- garibanlık böyle bir şey abi, ne yapalım?
Evet. Turumuzun ilk başı simitle başlayarak.
Yok beni beni davet ediyorsun bir dakika.
Çok paramız yok zaten. Çok çok paramız yok zaten.
Ya bir dakika. Ben Türkiye turuna davet ediyorsun.
Garibanlık.
Ayıp değil mi kardeşim? Simitle başladım.
Abi ben sana Türkiye turuna davet ettim ama paramız yok dedim. Sadece simitle karnımızı doyuracağız dedim.
Ben de sana diyorum ki zenginiz kardeşim, istediğini ye ya.
Bak bu başlangıç.
Niye bize simit yediriyorsun?
<laughs> Orhan Gazi'de buluştuk. Şu anda devam ediyoruz. İlk hedef Gemlik. Gemlik'ten Mudanya, Mudanya'dan Kurşunlu, Trilye diye devam edeceğiz. Kamp olarak e, ocakların üstünde Turanköy var. Daha önce hiç gitmedim ama fotoğraflarını falan gördüm. Çok güzel bir yer olarak gözüküyordu. Çadırımızı orada yapmayı düşünüyoruz. Hatta gece oranın sahilinde kalırsak, güzel bir yer bulabilirsek bizim için çok iyi olacak. Ve maceramız keyifli bir şekilde başladı. Tamer abim önde, en arkada usul usul devam ediyoruz. Baktığım kadarıyla yağmur da gözükmüyor. Hadi bakalım, bize hayırlı yolculuklar. Kurşunlu'ya geldik. Üçüncü hedef. Buraya da ilk defa geliyorum. Daha önce adını duydum. Kurşunlu Kurşunlu. Böyle bir yer. Bakalım sahil şeridine doğru ilerleyelim. Burada da biraz mola verip yolumuza devam ediyoruz. Şimdilik sıkıntı yok. Hava gayet güzel. Sıcak değil. Soğuk değil. Yağış da yok. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Kurşunlu merkezdeyiz. Arka taraf burası komple deniz. Burada evler sıralanmış. Sahil göremiyorum. İnsanlar acaba nerede yüzüyorlar? Çünkü ben duyuyorum Kurşunlu'ya gidiyoruz, Kurşunlu'ya gidiyoruz. Karşı tarafta muhtemelen yüzme yerleri var. Oradan devam edelim bakalım. Buraya ilk defa geldim. Kurşunlu'ya, Bursa'ya bağlı. Bundan sonra Mudanya var önümüzde. Sakin bir yer. Biraz da ilerlerde görüntü alalım. Orada çünkü evler var. Bayağı kalabalık gözüküyor. Oraya doğru yol alıyoruz.
Duraklardan bir tanesi şu anda Trilye. Bir adı da Zeytinbağı. Burada çok güzel bir ciğerci vardı. Bir kere gelmiştim. Aynı ciğerciden tekrardan Tamer kardeşim bana erken geldiği için yemek ısmarlayacak. Evet, şu sağda görmüş olduğunuz Vedat'ın yeri. İleride duralım. Trilye'nin üst tarafından girmişiz. Buradan aşağı doğru giderseniz sahile iniyorsunuz. İşte şu ciğerci. Hadi bakalım. Trilye'nin en güzel ciğerlerinden bir tanesi inşallah. Ciğer vardır burada. Geçen sene geldiğimde yemiştim burada. Çok güzeldi. Hayırlı işler dayı. Of, çok sıcakladım. Reis gel. Reis gel.
Va- vallahi benim bir günahım yok. Beni zorla tuttu. Ee, buraya getirdi, konuşacağım dedi. Şimdi ne konuşacağım, tamam mı?
Şimdi şimdilik güzel gidiyor her şey. Tamer'de biraz sıkıntı var. Bazen arıza çıkartıyor o da yaşından itibaren ama <laughs> iyi olacak, bayağı ayara gelmeye başladı.
Bak benim hayranlarım çok, tamam mı?
Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Şu anda keyifliyiz.
Yok.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda müthiş ciğerlerle birlikteyiz. Kardeşim sağ olsun bize ikramı yaptı. Bunlar Tamer'den.
Vallahi süper bir yer.
Devamı gelecek inşallah.
Kesinlikle ve kesinlikle e, Trilye'ye gelirseniz buraya mutlaka uğrayın. İsmi neydi kardeşim buranın?
Melih. Vedat'ın yeri.
Vedat'ın yeri.
Vedat'ın yeri.
Vedat'ın yerine kesinlikle gelin kardeşim yani. Efsane bir ciğer yapmışlar.
Ben çok açım.
Muhteşem ötesi.
Hadi bakalım. Afiyet olsun bize. Trilye'den ayrılıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Trilye'yi gezdik, karnımızı doyurduk. Küçük bir tur ama Tamer'e bir şeyler oldu. Ne oldu babacığım? Ha?
Yerinden oynatmıştım.
Ha. Bundan sonraki hedefimiz Karacabey. Karacabey'den Bandırma'ya geçeceğiz. Rotayı değiştirdik, biraz geç kalacağız çünkü. Hava kararmadan kamp yerini bulmamız gerekiyor. İlk defa gideceğiz. Tabii sıkıntı. Kamp kurmak da biraz zor. Gün batmadan kampımızı kurup istirahate çekilmek istiyoruz. Daha alışveriş de yapacağız akşam yemeği için. Çayımızı da demleyip sahile karşı güzel de bir yer bulursak sabaha güzel bir manzarayla uyanmak istiyoruz. Keyifli bir şekilde, gayet mutlu bir şekilde devam ediyoruz yolculuğumuza.
Evet abi. Birkaç tane.
Şu anda Erdek'i geçtik. Ocaklara geldik. Ocaklardan alışveriş yaptık. Zeytin, peynir, domates gibi şeyler. İlk gün gayet güzel geçti fakat son saatlerde biraz yorucuydu. Ha Tamer? Yükümüz o kadar çok fazla ki Tamer de şu anda aldığımız malzemeleri deponun üstüne bağlamaya çalışıyor.
Evet, biraz yor.
Ona kilitledim. Çünkü beni bugün çok yordu. Çok yol yaptık. Neredeyse dört yüz kilometre yaptık.
Güneş yoruyor, güneş. Güneş.
Şimdi Turanlara gidiyoruz. Orada kamp yeri bulacağız. Kampta daha başka sohbetler yaparız.
Engin'cim güneş yoruyor, güneş.
Güneş, evet, güneş yordu.
Güneş çok yoruyor. Onun haricinde yorgunluk yok.
Güneş artı bir de çok terledik. Yaklaşık bir on kilometremiz kaldı. on kilometre daha devam ettikten sonra Turanlara geleceğiz. Saat yedi buçuğu geçti. Ve yaklaşık dört yüz kilometrelik bir yol yaptık. Hedefimize yaklaşmaya on kilometre gibi bir yol kaldı. Turanlara gidiyoruz fakat bende pil bitti. Tamer hala iyiyim diyor ama onun da pil bitti. Güneş yordu bizi. Güneşe karşı çok geldik. Terledik. O yüzden baştan bir kamping olmasını istedik. Yani yalnız bir kamp yapalım dedik ama muhtemelen kamp olmalı, kamping olan bir yer bulacağız. Duşu, banyosu olan, suyu, tuvaleti olan bir yer bulacağız. Bugün öyle atlatalım da. Zaten uykusuzuz. Sabah çok erken saatlerde kalktık yola çıkacağımız için. Onun da vermiş olduğu bir yorgunluk var. İnşallah vaktinde varalım da şu çadırlarımızı kuralım hava kararmadan. Devam ediyoruz. Güzel keyif alıyorum ben. Hedeflediğimiz gibi oldu. Hatta hedeflediğimizden daha hızlı bir şekilde hareket ettik ilk gün. Onun haricinde her şey normalde. Yalnız şunu da söylemek lazım. Bandırma tarafında acayip bir şekilde bir yol çalışması var. Karacabey'de de acayip şekilde bir yol çalışması var. Trafik çok sıkışık. İlerleyemiyorsunuz. Toz toprak. Köy yollarından gelmek mesela, yani bu yol gibi bir yoldan gelmek daha güzel. Onu istedik ama zaten Trilye'den sonra mecbur sahil şeridine girmeden devam etmek zorundaydık. Karacabey, Bandırma, Erdek. Normalde aslında öbür taraftan gitmemiz gerekiyordu. Erdek'e, Ocaklar'a yarın sabah buradan böyle gelecektik. Ama yol çok uzayacaktı. O yüzden şimdilik böyle devam ediyoruz. Turanköy'e yaklaşıyoruz. beş kilometre kaldı. Hava da serinledi. Çok keyif almaya başladım. Bu yol efsane. Onun için bir çekeyim dedim. Yolun güzelliğine bakar mısınız? Ocaklardan sonra Turanköy arasında böyle muhteşem bir yolda devam ediyorsunuz. Sürekli viraj. Yeşillikler, ağaç. Deniz hemen aşağınızda ama denizi görmüyorsunuz şu anda. Huh! İşte bu iyiydi. Bu güzel oldu.
Hava kararmaya başladı. İnşallah karanlığa kalmadan çadırı kurarız. Serin küfür küfür esmeye başladı. Tamer'e kalsak aslında her yerde mola veriyor. Şurada çay içelim, şurada kahve içelim. O haldeyken yine dört yüz kilometre yakın yol yaptık. Oo, manzaraya bakar mısınız? Bakın, Turanköy'e yaklaşıyoruz. Ve müthiş bir koy bizi bekliyor. Daha önce ben orayı fotoğraflarda görmüştüm. Hep merak ediyordum. Gelmek bugüne nasipmiş. Başlangıç olarak da ilk burayı seçtik. Kamp gecesi olarak. Buradan derelerden sahili bulduk. Evet. Turanköy'ün sahiline geldik. Bakalım buradan sahil şeridinden devam ediyoruz. Kamping alanı onun sonunda dediler. Gidelim bakalım. Sakin bir yer. Balıkçılar gördüğüm kadarıyla kimseler de yok. Ya burada kamp atabiliriz aslında. Şuralarda. Oo, sahili burası, evet. Çok güzel bir sahil bizi karşılıyor. Tunaranların sahili, Turanköy olarak geçiyor. Erdek, Ocaklar, daha sonra Turanköy. İlerliyoruz biraz daha, bakalım kamping neredeymiş. Kamp yeri burası. Sahilin tam karşısı. Bir soralım bakalım ne kadarmış fiyatlar. Zaten karşılamaya başladılar bizi. Gördüler. Fiyat alacağız. Soracağız. Merhabalar. Kolay gelsin. Adam benden önce kuruyor değil mi? Burada duş da var, duş. Sırf o yüzden zaten, Tamer yüzünden.
Ben biraz rahatıma düşkünüm arkadaşlar.
Adam bir saatte bir duş almak istiyor ya. Tura çıkıyoruz, kamp yapacağız. Bütün her şey doğal olsun, ilkel olsun dedik. Daha ilk günden.
Arkadaşlar temizlik imandandır. Bu arkadaşa bakmayın siz. Bu arkadaş biraz <laughs> seviyor doğayla yaşamı ama eyvallah biz de seviyoruz.
Çadır kurma işlemimizi bitirdik. Masalarımızı, sandalyemizi kurduk. Ve şu anda dinlenmeye geçtik. Kuş sesleri harika. Arkamızda deniz var. Birazdan denizi de çekeceğiz. Ya şu olay, ne diyorsun Tamer? Değdi. Vallahi değdi. Yani iyi ki gelmişiz buraya kadar, yol yapmışız. Yaklaşık dört yüz kilometrelik bir yol yaptık. İlk izlenim e, güneşe karşı sürme haricinde gayet iyiydi. O bizi o bizi yordu açıkçası.
Güneş bayağı bir sıkıntı. İki tekeri olmayan kesinlikle alsın ve yol yapsın, kamp yapsın abi.
Ya işte keyif. Ya illa ki iki teker, iki teker olmasa da olur.
Başka hiçbir şey yapmasın.
Arabanız da varsa muhakkak böyle bir şeyi yaşayın.
Yok, biz biz iki tekerci olduğumuz için özellikle tavsiye ettim.
Çadırlarda kalın. Aynen, motosikletli olduğumuz için kuş da bize eşlik ediyor.
Biz motor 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 seviyoruz abi.
Kuş da bize eşlik ediyor. Ben taktım kuşa. <laughs> Bayılıyorum çünkü sesine. Şimdi birazdan çayımızı demleyeceğiz.
Lan Açı ne yapıyorsun lan?
Ne yapsın ya? Garip ne yapsın be?
Baba baba.
Ba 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 ba. Kardeşim. Günaydın. Biz kalktık. Adam sabaha kadar horul horul uyudu. Ben uyuyamadım.
Vallahi çok güzel uyudum.
<laughs> Vallahi uyuyamadım. Sabah saat altıya kadar uyuyamadım. Şu arkamızda bir aile vardı. Sabaha kadar sohbet ettiler. Bağırıltı gürültülü. Kamp alanlarındaki en kötü olay bu bence.
Evet.
Sabah saat kaç? sekiz otuz dokuz. İlk gün böyle başladı. iki üç saat uykuyla yola çıkacağız. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra nereye gidiyoruz?
Yok, ben yaklaşık bir yedi sekiz saat uyudum.
Evet evet o uyudu ya.
Ben uyudum yani.
Rahat uyudu.
Gayet gayet rahat uyudum yani.
Mekan...
Engin Engin biraz e, bu- bugün biraz sıkıntı olacak senin için.
Evet. Alsın.
Yani uykusuzluk.
Mekan, mekan hakkında bahsedelim size. Birazdan genel bir görüntüsünü çekeceğim. Turanköy'ün e, sahilinin en sonunda zaten bir tane kamping var burada. seksen lira mı dediler bize?
Evet, giriş seksen lira normalde.
Giriş seksen lira ama kimse olmadığı için size elliye verelim dediler. Sakin, şu anda fazla kimse yok. Biraz daha pazarlık yaptık. kırk liraya bağladık. Ama tabii çadır başı kırk lira.
Tabi bu çadır başı kırk lira.
Ee, tek çadırda kalmış olsaydık sadece kırk lira verecektik ama ben Tamer'le yatmaya gönlüm razı olmadı. <laughs> O yüzden e, ikimiz ayrı çadırlarda kaldık. Yani gelirseniz tek çadır kırk lira, iki çadıra gelirseniz kırk kırk seksen lira veriyorsunuz bizim için.
Tabii bu hafta ortası. Hafta sonu
Banyosu var, sıcak suyu var, elektriği var, tu- lavabosu var, tuvaletisi var, temiz yani.
lavabosu var, W C'si var. Yani
Önde de ağaçlar var, onları da kaydedeceğim zaten, çekeceğim. Şimdilik böyle kahvaltımızı yapalım. Bundan sonra nereye gidiyoruz?
bundan sonra e, Akçay, Akçay, Edremit, Altınoluk o tarafa doğru, o tarafa doğru.
Akçay, Edremit, Ege sahiline doğru, doğru inmeye başlıyoruz. Evet, evet.
Oradan Ege'ye doğru kayacağız.
Aynen. Bunları bunları müzik eşliğinde poşetleri çöp olarak kullanabiliriz.
Çöp poşeti olarak kullanacağız onları zaten. Ben gideyim iki dakika şu bardakları yıkayayım geleyim mi? Benim bardaklarım yere düştü. Seninkini de yıkayayım.
Tamam.
İçine çay koyduk nihayetinde. Başka yıkanacak bir şey var mı burada? Yok. Senin termosun içinde çay demledik. Onu da bir çalkalamayayım ben.
Aa, olur.
Ha?
Olur. Bir de tabağı da götür istersen.
Olur. Tabak çalkalanacak mı? Yıkanacak mı?
Yok ya, çalkalasın yeter ya.
Tamam.
Domates koyduk onu.
Kafalarını götürmeye gerek yok.
Heh, bak bu poşet bize yarar.
Evet, o işimize yarar. Diğerini çöp poşeti yapacağım.
Şunu da çöp, çöp yapalım.
Aç şunu. Şöyle. Şurada bir de sigara kutusu var. Tamam. Ben şunlara bir su vurayım geleyim.